Kadir Bey, böbrek sorunu sebebiyle kreatin ve ürik asit yüksekti. Doktorlar bu gidişle diyalize girersin dedi. Çocuklar araştırma yaptı. İbrahim Hoca'nın ofisine gittik, görüştük. Önerisi huş seti kullanma tavsiye etti. Huş. Huş. Diyalizlik duruma gelmiş. Huş seti tavsiye etmişiz. Kullanmaya başladım. Kullanmaya başladıktan sonra değerlerim normale döndü. Çok teşekkür hocam. Allah razı olsun demiş. Maşallah. Diyalizlik vatandaşı diyalizden kurtarmışız. Burada bir ilköğretim okulunun müdürü. Kızları, oğlu, hanımı, bütün aile, cümbür cemaat geldiler. Adamı ben kapıdan içeri girerken gördüm. Rengi soluk, sarımsı bir cilt. Böbrek yetmezliği sorunu mu var dedim. He, nereden biliyorsun? Renginden belli oluyor. Evet, diyalize gönderir doktor. Fistül açılacak kolumdan. Fistül açılması için başka bir doktora gönderdi. Ama çocuklar internetten seni buldular. Baktım ben de videolarına. Gerçekten mümkün mü? Evet, gerçekten mümkün. Diyalize girmedikçe kolay. Diyalizdeki hastayı bile diyalizden kurtardık hamdolsun dedim. 6 hafta kullandı. %10'a düşen böbrek fonksiyonları %35'e çıkınca ben bir daha kullanmıyorum. Niye? Bu bana 10 yıl yeter. 10 yıl sonra Allah bilir ne olacak. İlim öyle gelişiyor ki o zaman belki yeni bir şey çıkar. <laughs> Adam hem ilkokul müdürü, ilköğretim okulunun müdürü hem de bu kadar cahil. <laughs> 6 hafta. Kullandıktan sonra diyor ki bu bana yeter 10 yıl. Hadi bakayım sen bilin.